Evet abi, Medieval Dynasty'de en son nerede kalmıştık? En son evlenmiştik Agnes'la. Daha sonra hikayede ilerlemek için Sembor'a gitmiştik. Oradan da amcamızın eski sevgilisine gitmiştik. Biraz bir şeyler öğrenmiştik. Şimdi bu bölüm hikayeden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şunları bir toplayayım. Ya para kasasım var mı? Para bilmiyorum ya. Şu anda 6200 var. At alacaktım da at almaya daha çok var yani. Neyse şunları bir açayım da. İnsanların mutluluğu daha yavaş azalır diyor. Güzel. Suda hızlı hareket etmeyi de açtım. Ahırda bayağı bir şey varmış yapabileceğimiz. Keten olayı falan biraz ahırdaymış galiba. Bir gideyim, ahırım neredeydi lan benim? Buralar evdi değil mi? Doğru. Ya köyü güzelleştirmeyi düşündüm. Etrafa dedim hani duvar muvar atsam. İçeriye böyle meydan gibi bir şey inşa etsem dedim de abi köyü ben güzel gözüksün diye böyle tepeye attım ya. Orada böyle bir olmadı ya. Hiçbir bina istediğim yerde olmadığı ki köye ekmek veresim gelmiyor. Ha yine de başımızı sokacak bir yerimiz var tabi. Bak buradaki tezgaha geldiğim zaman sıva mı? Sıva ne lan? Zanaat için kullanılan bir malzemeymiş. Haşhaş tohumu, suni gübre, suni gübre. Başka ne tezgah var burada? El değirmeninde un var. Buğday ve çavdarla un yapabiliyormuşuz. Ha, harman yeri. Ketenden keten tohumu yapıyoruz ha. Keten demek ki bu işe yarıyormuş. Neyse bize şu anda ne malzeme lazım ya? Söyleyin bakayım. Havuç tohumu yok diyor. Havuç tohumu nasıl olmaz ya? Balıkçı yok. Evet, balıkçıda malzeme yok biliyorum. Demirhanede çubuk yok. Balıkçıda malzeme yok. Şunları bir toplayayım. Bana göre şu keten iplik beni bitirecek. Şu balıkçıyı aldık işe diye. Şu keten ipliği ver. Şuraya da bir çubuk bırakayım. Arkadaş bu da ne yapıyor? 500 tane taş balta falan mı yapıyor? 8 tane taş balta, 14 tane taş bıçak var lan burada. Neyse şuraya bırak şöyle bir 233 tane çubuk. Odunculara çubuk toplayın da diyeyim bari ya. Beni uğraştırmasınlar. Kolay gelsin abla, kolay gelsin. Bana bir tane kütük lazım. Şunlardan alayım bari, ne yapalım. Ablam o bana lazımdı be. Bir bakayım ben hemen, işim var da. Şundan bir iki tane üret bakalım. Şuranın deposuna da şu balıkçılık aletini bir bırakayım. Depo kapasitesini sonsuz yaptım. Yine de üzerimde 179 kilo var lan. Allah Allah. Al iki tane balıkçı mızrağı. Ya şu an bize yemek fazla geliyor. Hatta yemekler depoda bozuluyor gibi hissettim ben. Şu anda lahana ve havuç ekin demişim. Lahanayı ekmemişler daha. Havucun da bir 5 tane havuç lazım bize ekmek için. Deli gibi bıçak yapabilirim. Madene gitmem gerekiyormuş da madene gitmek beni çok üşendiriyor ya. Zaten bir tane maden keşfettiydim. Ama bir madene gidebilirim harbiden. Hem de madenler de şu taraflarda madenler var. Görevim de zaten burası. Hem madenleri yaparım. Oradan da göreve geçerim. Agnes'ım seninle görüşeceğiz 2-3 gün sonra. Abi ne taş topladım be. Vallahi deli gibi taş topluyorum ha. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Biliyorsunuz YouTube algoritması için böyle şeyler gerekiyor ya. Unutmadan hemen havuç tohumu alayım şundan da. Ver hocam ya, 43 tane ver. Lahana tohumu da ver. Suni gübreden de ver. Hadi bakayım görüşürüz.
See you soon.
Şimdi buralar dağlar dağlar. Buralarda maden olması lazım. Etrafa bakınaraktan gidiyorum. Bir mağara girişi arıyor elf gözlerim ama göremedi. Şu ilerideki dağlar daha müsait duruyor bu iş için. Bana deri lazım ya. Hayvanlar kusura bakmayacaksınız. Ama çanta yapmam gerekiyor bizim tarımcılara, yoksa ağlıyorlar.
Vuramadık. Kaçtılar. Bunlar dövüşüyorsunuz mu lan siz? Allah bir şey geliyor lan. Biri bağırıyor gibi bir yerden. Bir şeyin koşma sesi geldi ama kaçıyormuş, tamam. Korkuttu beni yüzerken çünkü kafamı dönüp bakamadım. Bak bu kaya maya diyor. Bu arada kazma gerekiyor bana, doğru. Kazma için kütük lazım. Kütüğü sağlarız. Kolay orası da. Mağara bulamıyoruz ya. Hadi be kardeşim. Kesin mağara girişleri yolların etrafındadır diye düşünüyorum. Taşlar, kayalar böyle Rust'taki gibi spawn olsaydı o da olurdu bana. Burada ayı var abi. Burada ayı olan yerde mağara olur mu? Olabilir. Benim o keşfettiğim mağara neredeydi? Bir tane ayı simgesinin orada bir yerdeydi diye hatırlıyorum da. Heh. Buradan bulduk bir tane hemen. Şimdi bana bir 6 tane kazma yap. Hepsini burada kıracağız. Açmışım. Yemek var mı üzerimde? Güzel var. Şuralara vurmaya başlayalım. Bu tuzu tuzlanmış et için mi kullanıyoruz acaba ya? <laughs> Yani o kadar basit bir şey olamaz da. Yemeklerde gerekiyordur belki. Evet. Tüm madeni bitirdim sanırım. Şöyle bir yine etrafa baka baka gideyim de. Belki gözden kaçırdığım bir şey vardır. Etrafı deli gibi topladım var ya. Benden sonra madene girecek kişiye hiçbir şey bırakmadım. Meşalem kırıldı. Burası şimdi haritanın neresi hocam? Ha, bak şu gideceğim bölgenin tam bu kısmında bir tane giriş varmış. Hatta bu giriş böyle bir siyah gözüküyor lan. Orayı ben keşfettiğim için böyle siyah bir çubuk var. Yoksa maden olan yerler öyle mi? Başka onu göremiyorum ama herhalde oraya gidince belirginleşiyor. Bir tane ben madene nerede gittim? Şuralarda bir yerde gitmiştim galiba. Ha bak diğer maden de şuradaydı, evet. Şurada bak beyaz gözüküyor. Yol kenarında. Bu da yol kenarında. Aynen yolun kenarına koymuş ki herhalde giderken görelim diye. Neyse ben şu göreve bir gideyim. Şurada bir ayı vardı. Ayıyla bir ters düşmezsek. Bu bir doktor vardı. Doktor bize bir şeyler söyleyecekti. Onu bu diyardan kaçırmamız karşılığında merhabalar diyor. Adama gittim abi ve dedim ki hocam dedim bir amcanın kaçması lazım buradan, ona eşlik etmen lazım dedim. Ve bana ne dedi biliyor musun? Yok. Gelemem çünkü arbaletim yok. Bana arbalet getirirsen olur. Ya bu oyun böyle ete kemiğe bürünse de bir suratına tükürüp iki tane tokat atsam ya.
Be welcome,
Kardeş bu balıkçıymış bak. Balıkçı mızrağı satıyormuş 120'ye. He, sazan, turna balığı falan satıyor. Akşam Agnes'la yesek mi acaba?
stranger.
Ablam sen parfüm ver bana. Bir tane parfüm ver, ben hediye ederim Agnes'a.
Have a good day.
Parayı harcayacaksan sevdiklerini harcayacaksın. Siz necisiniz bakayım paşam? Sen çiftçiyim diyorsun. Sen ne diyorsun? Ben diplomasi de yaparım. Bizim diplomasi de nerede işimize yarayacak? Bir dükkan açtığımızda işimize yarayacak herhalde. Valla bende şu anda ne var? Yani ev var mı boşta? 9 tane evimiz var. Bir tanesi boş. Hatta ikisi boş şu anda. İkisinde de bir kişi yaşıyor. Kim yaşıyor? Bir beyefendi ve burada da bir beyefendi yaşıyor. Yani hanımefendi gelmek isterseniz Sizi köyümüze alabiliriz.
How is
Hadi bakalım. Sizi hatta direkt evlendirme şeyiyle. Neredeydiniz? Buradasınız. Sizi şu beylerden birinin evine yollayalım. Scarbimira'nın yanına git bakalım. O da 26 yaşındaymış. Eve gideceğim ben şimdi de. Ev nerede ya? 900 metreymiş. Koşayım bari. Aslında uyusam mevsim geçişlerinde evde uyanıyorduk galiba. Onu bir deneyeyim bakalım olacak. Şuraya bir kamp ateşi. Arazi engebeli. Kamp ateşi için bile engebeli arazi ya. Şu oyun bir etekemiye diye böyle başlıyormuş. Meşale gerekiyor şimdi de. Hadi bakalım. Uyusana şurada. Sonraki mevsime kadar. Nerede uyandım? Aynen evde uyandım. Agnes'ım. Vergileri öde diyor. Agnes'ım ne yapıyorsun? He? Minik krallığımız nasıl gidiyor? Zanaat materyali lazım. Hemen getireyim yavrum benim. Güzel eşim nasılmış bakalım? Bebeğim sanırım bir sorunla karşı karşıyayız diyor. Ne oldu ya? Söyle bakayım. Yine uykumda mı konuşuyordum yoksa? Onlar sadece rüya. Benim tek bir sevdiceğim var, o da sensin şapşal. Cimcime. Şaka yapmıyorum. Bebekle ilgili sorun var. Aa, bebeğimiz mi var? Ne oldu? Çabuk anlat bakayım. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama biraz tuhaf hissediyorum. Kulağa nasıl geldiğini biliyorum ama bu anaç bir his. Gazın var, gazın takma kafana ne abi ya? Ne yapabilirim onu söyle. Bulabildiğin ilk aktarı hemen buraya getir. Gittim bile. Kocacığım dedi. Evet dedim. Geç kalma. Vay be. Al sana parfüm aldım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Aktar! Aktar! Hemen koş. Aktara gidiyoruz. İşte at bugünler için lazım abi. Ayağımızı yerden lazım olduğunda hastaneye falan bizi götürmesi lazım. Yine ne malzemesi lazım ya? Ne malzemesi lazım lan yine? Demirhane çubuk mu istiyorsun yine? Yo, taş balta için çubuk istiyor lan sen ne çubuk tüketen bir şey çıktın kardeşim ya. Neymiş ya? Başka malzeme isteyen yok ki. Ya bak yapma, bak yapma. Yapma. Geri bas. Nerede diğeri? Seni aptal seni. Yavrum baban senin için ne çetin koşullardan geçiyor, doktorlara gidiyor gör. Burada bir aktar olmalı. Hocam sattığın mallara bakabilir miyim? Oğlum aktar buldum işte. Ne istiyor ya bizimki? Şifacıyı bul diyor. Bir an önce bir aktar bulman lazım. Hiçbir sorun yok belki. Ama çocuğunun sağlığı söz konusu şu anda. E oğlum nereden bulacağım? Ha, bunu bir işaretle bakayım. Bunun aktar nerede şu anda? 900 metre mi? Nerede oğlum bu görev nerede ya? Hangi şehirde olduğunu görsem de. Şehirde mi değil acaba? Neyse koş ya. Hayır bir şehirdeyse hemen arabacıyla gidecektim de. Bu şifacı da şimdi kesin benden bok bir sürü bir şey ister. Monitörün köşesini kemirmeye başlarım yani. Şu mekana baksana abi, dümdüz dümdüz. Mis gibi var ya, su var, dere var. O kadar güzel bir yer ki. Ya neden özellikle buradaki aktar? Oradaki aktar neyimize yetmiyordu? Tomira, yardım lazım. Karım hamile ve tıbbi müdahaleye ihtiyacı var. Sorun nedir? Bir bilmiyorum, tuhaf hissediyor, hiç rahat değil. İlk çocuğumu, evet. Bir şey olmaz. Meyve suyu falan içir geçer.
Sen beni anlamadın galiba. Ne kadar ilacın, otun, motun varsa hepsini toplayacaksın ve seve seve benimle gelip karımla ilgileneceksin. Anladın mı şimdi? Dur çantamı alayım. <laughs> Nasıl bir duygu geçişler abi, kadın tepkisizliği. Dönüş yolunda birkaç malzeme toplamamız gerek yalnız. Her türlü duruma karşı hazırlıklı olmalıyız dedi. Kuzu göbeği mantarı istiyor benden ya. Bu mantarı bulup da ablaya mı vereceğim? Abla sen benimle mi geliyorsun? Abla peşimden geliyorsun da kuzu göbeği mantarını ben evde var mı yok mu emin değilim ki. Nereden bulayım ya mantarını falan. Kuzu dili otu olmaz mı? Kuzu göbeği mantarı. Bakalım nereden çıkacak. İşe girmek isteyen var mı? Yeni bir hayat çizmek isteyen var mı? Sen ablam nasılsın? Diplomasi çiftçilik ediyorsun. Herkesin de çiftçiliği arkadaş, anlamadım ki. Tek sen mi varsın gelmek isteyen? Seni de alalım.
How can I help you?
Hadi gel. Sana da bir ev verelim. Şuraya verelim. Hadi bakalım. Ya sayın şifacım. Aktar olan sen değil misin kardeşim? Göstersene bak şurada desene ya. Kesin eve giderken yol üzerinde bir yerdedir diye düşünüyorum bu şey. Mantar değil mi abi? Bu birazcık daha böyle bir ormanların içinde, biraz dağlık arazide sanki çıkacakmış gibi hissettirdi bana ama. Ha, kuzu göbeği mantarı. Hop. Kolaydı. Kuzu dili otu da istiyormuş ki kuzu dili otu bende var şu anda. Agnes'a götür diyor. Hemen götürelim. Hemen. Koş ablam koş. Kadın zannediyor ki arabayla falan geldim. Koşa koşa dönünce şok oldu tabii. Perişan olacak şimdi. Abla burada birileri bir şey düşürmüş. Lahana tohumu düşürmüşler. Bunları cebe atıyoruz ama aramızda tamam mı? Bakır cevheri. Alakasız 3 tane bakır cevheri var. Hadi gidelim. Oo, burada 80 sikke bulduk. Abla sen bereketlisin ha. Hop. Eğil abla eğil. Ablam bak ses çıkarma. Gel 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 gel. Ulan son anda o nasıl bir zigzaktır be. Kral. Abi bu hayvan niye ben tam sıkacakken yön değiştiriyor ya? Maalesef okum kalmadı. Ablam senin için topladım ha. Et met lazımsa deri falan vereyim yani. Torunlarına götürürsün. Neredesin? Hadi gel gidelim. <laughs> Kadın şu an şokta. Ulan ben nereye geldim diyor. Kiminle yolculuk ediyorum diyor. İşini bitirip hemen dönmek istiyor. Agnes'ım geldik Agnes'ım. Hemen. Nasılsın, iyi misin? Karnın mı ağrıyor? Her şey yoluna girecek. Hazımsızlık varmış galiba sadece. Aptal gibi hissediyorum kendime. Sıkıntı değil yavrum. Sana yük olmaktan korkuyorum ya. Böyle laflar etme bak. Sakın öyle düşünme bak. Sen ailemiz için benim asla yapamayacağım bir şey yapıyorsun. Hiçbir şey beni bu konuda sana yardımcı olmaktan daha çok mutlu edemez. Sen benim başıma gelen en güzel şeysin hayatım dedi. Sen de öyle hayatım. Sen de öyle. Şimdi dinlen biraz dedim.
Abla yok oldu lan. Aktar abla yok oldu ha. Allah Allah. Enteresan. Şuradan benim bir arbalet basmam lazım. Nereden neyle basıyorduk onu bir öğrenebilirsem. Açılmamış da üretim kasmamı istiyor. Keten iplik ve kütük istiyormuş. Bir şey de istemiyormuş da. Üretim kasalım kardeşim. Şimdi öncelikle buradaki demir aletler. Demir de üretim istiyor. Demir de aşırı üretim istiyor. Aşırı aşırı. Bronz aletler bile üretim istiyor. Biz şu an sadece bakır ok, bakır şey falan basabiliyoruz galiba. Bakır balta. Valla bakır bıçak var. Çubuk ve bakır külçesi istiyor. Bakır orak. Ya bakır bıçak basabilirim. Şuradan bakır külçesi basayım. Kalay cevherinden ya da bakır cevherinden hangisinden basacağım diyorum. Bir tane bastım ya. Hocam full bas ya sen. Sonra lazım olursa gider buluruz yine. Şu üretimi bir kasalım da. Bronz külçesi basmıyorum şu anda, lazım değil. Şu bakır bıçaktan 13 tane ver bakayım. Satarsak iyi para ediyormuş. Peki benim üretim ne oldu hocam şimdi? 430 iyi arttı ha. Biraz bıçak bassam 500 olacak. Bakalım bakır bıçak kaç para? Taş bıçak 40 diyor. Bakır bıçak 110. Bakır bıçağın parası iyiymiş ama basmak daha zor tabi. Yine de basmak zorundayız. Bir 13 tane daha ver. Gelişmemiz için, üretimin artması için. Şimdi hatta gidip de şuradan da bir kupa mupa bir şey üreteyim. Onun da parasını kasalım. Hatta dur bakayım. Aydınlatma için ayaklı meşale diyor bak. Ayaklı meşale keten kumaş istiyormuş. Keten iplik istiyormuş. Oha. Koltuklar için ne diyor? Kütük tezgah diyor. Aç abi bunları aç. Etrafı bir dekore edeyim ben ya. Çuval falan var mesela. Aç. Bohçayı aç. Varili aç. Sandığı aç. Bunlara para harcayacağım şimdi. Buralar biraz güzel gözüksün istiyorum. Şimdi öncelikle yol. Şuradan bir yol ver bize. Yolu nasıl atıyorum bakalım. Şöyle bir yol versen. Aa, aynen bak böyle güzelmiş. Aynı yolu şuradan şuraya bağlamanı da istiyorum. Millet evinin önü yol olsun da bu yeşilliği de öldürüyor lan bu yol. Etraf ne güzel yeşil normalde. Şu tam tam arası şöyle yol olsun istiyorum ama şöyle bak. Şu ucuna kadar bir yol olsun. Şuradan buraya mesela yol. Daha bir köy havası verdi ama bak yol atınca. Full buraları bir yollayalım. Yollamak. Bütün köyün böyle birbirine bağlandığı bütün evlerin önüne yolları attım. Son bir burası kaldı. Burayı da şu uca kadar götürdüğümde şu yola kadar. Aynen. Artık köyümüz daha bir adam gibi oldu ya harbiden. Ahşap kupa bırakmışım buraya 180 tane, niye bıraktıysam. Ahşap kaselerden yemek yapıyorlar belli ki. 203 tane kütük varmış. 100 tanesini ver bana. Şuraya mesela şöyle bir tane tabure at. O taburenin etrafını da şekillendirmek lazım. Dekorasyon yapacaksan yani. Mesela tam şurasına şöyle bir sele koyacaksın. Bir de yanına ayaklı meşale atmak isterdim ama keten kumaş ve keten iplik yok. Kalas istiyormuş bak bu konteyner sandık falan. Bohça da Keten iplik istiyor. Ne çok keten iplik isteyen şey var. Keten iplik basamıyoruz lan. Şuradan bana bir 12 tane yakmalık odun bassana. Şuraya bir büyük ateş ver. O ateşin etrafına biraz bank atabiliriz. Arazi engebeli diyor ya. Ay aman gidelim ya. İki içimizde bir heves var. İçine ediyor oyun var ya. Gece gece suya gireyim de bir duşumu alayım. Full ahşap kupa bas abi elimizdeki kütüklerle. Şimdi gideyim uyuyayım ben. Burası ne güzel yanıyor işte. Bunun etrafına şey atacaktım. Bak bu herif gelmiş buraya oturmuş. Ben de yanına oturayım mı? Bunu böyle herkes kullanacaktı. Millet yan yana oturacaktı. Etrafına ışık atacaktım ben. Bohça mohça bir şeyler atacaktım. Sepet atacaktım. Sonraki güne kadar uyu. Üretimim 470 olmuş ya. Biraz daha üretmem lazım. Taş bıçak basabiliyor muyum? Ne kadar basıyorum? 39 tane bas. 494 oldu üretim. Kütük ver biraz daha. Param kaça düştü acaba? Güzel, üretimin 500'ü geçmiş. Yani demirhane 2 açılmış. Demirhane 2. Buradan artık bunu basabiliyorum. Keten iplik istiyor ve kütük istiyor. Tamam. Keten, şunları satayım da keten iplik alayım biraz ya. Kardeş kardeş ne yapıyorsunuz lan burada? Robot gibi duruyorsunuz. Sana ahşap kupa vereyim. Bende 875 tane var. Hepsini veriyorum, 1000 alıyorum abi. Bu nasıl? Hepsini veremiyormuşum çünkü adamda o kadar para yokmuş. Senden ben ne alacaktım? Keten sapı alayım ben senden. Full. Sen keten iplik falan satıyor musun abi? He, satmıyorsun değil mi ya? Al sendeki diğer parayı da ver bana. Ablam ne yapıyorsun? Güzel yemekleri varmış. Al ahşap kupa millete de verirsin. Oğlum zamanında nasıl para kastıysam şu anda o kadar satış yaptım. Yine param eskisi gibi artmadı ya. Hello ablacım hello. Sen de ipek şal, yorgan falan böyle şeyleri getirip getirip bizi tokatlıyorsun ya. Seviyoruz diye sevdiğimiz yerden vuruyoruz. Şu ahşap kısa okları alsana, üzerimde fazlalık yapıyor diyecektim. 200'e gitti lan. Ahşap kısa ok basaydım ben o zaman. Ben sana ne satacaktım? Ha, taş bıçak. Alsana 1000'e. Hepsini de alamadın ama olsun. Paramız kaç oldu? 5757. Eyvallah. Bana bol bol kamış gerekebilir şu anda. Yeni binalar açılmış çünkü. Evet, keten iplik. 2 tane basabiliyoruz sadece. Bas. Gidelim şimdi bir arbelet yapalım. Bir de kendime arbelet yapayım. Bak buraya bank attım hemen oturdu ya. Millet hizmet bekliyormuş, hizmet. Hocam bir de bu bina var ya, ben bu binayı levelleyebiliyor muyum ya? Yalıtım yap değil, inşa et. Mesela ben burayı demirhane 2'ye çevirmek istiyorum burayı. Öyle bir şey olmuyor mu? Yıkıp baştan mı yapmam gerek? Bir tane basabiliyorum sadece arbelet ya. Kendime de bir taş ok basacağım ben. Avcı kulübesi 2 geldi. Avcı kulübesi 2, demirhane 2'yi merak ediyorum da. Ekstra ne sağlıyorlar yani. Bak şu anda avcı kulübesi 2 geldi. Bununla aynı değil mi bu avcı kulübesi 2? Ha, üstüne geçirebiliyor muyum? Geçir abi üstüne. Ablam sen bir çıkacağım. Bizim burada bir işimiz var. Tadilat lazım. Şuradan bana ver kütüğü. Çatısı için kalas istiyor ha. Ha, peki. 6, 12, 18, 19 tane kalas lazım bize. Güzel. Avcı kulübesi 2'yi yaptık. Şimdi ne değişti burada? Ne eklendi buraya? Tuz varili. Tuzlanmış balık, tuzlanmış et yapabiliyormuşuz da. Bilmiyorum burada ne güncellemesi geldi buraya ama. Avcı kulübesi 2'de adam yok diyor. Nasıl adam yok ya? Demirciymiş bu. Şu da avcı da belli ki 6'ya kadar geliştirmiş kendini. Bu buranın elemanı. Neyse ben arbaletimi aldım mı abi? Şuradan bir yemeğimi yiyeyim de. Et pişirebiliyoruz mu burada?
Hatta şöyle bakayım, çorba yapmışlar mı? Çorba yapacaklardı. Aha, çorba yapılmış. Fiyatı da 50'den gidiyormuş ha, iyiymiş lan. Çorba yap, bunu bile satarım ben. Gideceğim yer 1566 metre ötede. Arabayla giderim. Şimdi senin neyin iyi? Çiftçiliğin iyi. Senin neyin iyi? Avcılığın ve zanaatın iyiymiş. Zanaatın iyi olması önemli. İkinizin de zanaatı iyi ya. Seni alayım ben.
Hail, friend.
Gel bakalım. Seni de alayım. Şimdi ikiniz de aynı eve veririm ben. Şurada boş ev var. Seni oraya verdim. Bak diğerini de oraya veriyorum. Zaten arkadaşsınız herhalde. Hadi bakayım. Hocam sen beni nereye götüreceksin biliyor musun? Oo, sen beni nereye götüreceksin ya? Dur bakayım. Domogoj'u arbaleti götür diyor. Domogoj neredeydi lan? Domogoj şuradaydı değil mi? Lesnika denen yerdeydi galiba. Lesnika'ya kaça götürürsün? 500'e, en uzak yer orası tabi. Hadi gidelim. Oğlum yine 900 metre diyor. Nerede lan bu adam? Burada değil miydi ya? Şurada mıydı yoksa ya? Oo. Hiç uğraşamam ya valla. Oyunun oyun süresini uzatma çabası falan beni gıcık ediyor yani. Hocam getirdik arbaletini. Harika. Kestrel'e kendisi hazır olduğunda benim de hazır olduğumu söyle. Şimdi de 980 metre ötedeki Kestrel'e gideceğim abi ya. Amaçsız oltacı diye bir görevim başarısız olmuş. Kestrel.
Greetings.
Seninle romantizm yaşamayacağım yani. Oğlum görevim var seninle.
Greetings.
Selamlar Rasimir diyor. Ne oldu lan? Teslimat adresi Kestrel, kurutulmuş et, su dolu kırba ve sikke götürmem gerekiyormuş Kestrel'e. Neyse abi, o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Beni çok gıcık ediyor bu oyunun görevleri ya. Külfet külfet. Yani böyle boktan oyun tasarımı, görev tasarımı olmaz. Gerçekten söylüyorum bak. O yüzden bahçenizdeki bütün ağaçları toplayın da siz bir yeşilliksiz kalın bakayım. Abi ben Forager'ı oynadım bak. Forager. Dünyanın en tıklama üzerine olan oyunu. Ama o harika bir oyun. En basit örnek. Yani adam öyle bir tasarlamış ki oyunu. Yaptığın görevler, senden istediği şeyler külfet gibi gelmiyor. Her zaman bir ilerleme var. Her zaman bir mantık var. Her zaman bir şey yapıyorsan eğer bir öncekine daha da kolaylaştırıyor yapmayı. O yüzden hep böyle ilerleyesin, bir şeyler yapasın geliyor. Bunda ise şu an oyundan çıkasım geldi yani. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer bölümde görüşürüz.